İstihdam için Mesleki Eğitim Programı, kısa adıyla İMEP, Milli Eğitim Bakanlığı ve Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu'yla kapsamlı bir işbirliği başlattı. Avrupa Birliği Türkiye'deki mülteciler için Mali Yardım Programı tarafından finanse edilen İMEP, çıraklık ve mesleki eğitim yoluyla iş gücü piyasası ihtiyaçları doğrultusunda mesleki beceri kazandırarak Suriyelilerin ve ev sahibi topluluk üyelerinin istihdama erişimlerini kolaylaştırmayı hedefliyor. Program, on dört on yedi yaş grubundaki gençlere çıraklık eğitimi, mesleki becerileri kısıtlı olan on sekiz kırk beş yaş grubundaki yetişkinlere ise meslek kursları yoluyla ulaşıyor. Çıraklık ve mesleki eğitim kurumlarıyla çıraklara pratik eğitim veren işletmelerin eğitim kapasitesini ve kalitesini arttırmak için İMEP, işletmede çırak öğrencilere verilen uygulamalı eğitimin çerçevesini mesleki eğitim merkezi ve işletmelerle birlikte belirliyor. üç yüz elli işletmenin otuz beş mesleki eğitim kurumunun eğitim ortamlarının iyileştirilmesine katkı sunuyor. İMEP, hem çıraklık eğitiminin hem de yetişkinlere yönelik mesleki eğitimin insan kaynağı kapasitesini güçlendirmek üzere, çıraklık ve yetişkin mesleki eğitiminde görev yapan üç yüz yönetici ve öğretmenle meslek kuruluşlarında görev yapan elli yöneticinin kapasite geliştirme eğitimleri, işletmede çırak öğrenci yetiştirme sorumluluğu olan beş bin usta öğretici, usta, işveren ve yönetici için farkındalık ve kapasite geliştirme çalışmaları, rehber öğretmenlerin çırak öğrencilere psikososyal destek sağlama kapasitesini artıracak eğitim faaliyetleri düzenliyor. İMEP, program ortakları ile beraber gençleri, aileleri ve işletmeleri çıraklık ve mesleki eğitime davet etmek için ev ve işletme ziyaretleri yapıyor, toplantılar düzenliyor. on dört bin dört yüz Türk ve Suriyeli gencin devletin koruması ve güvencesi altında mesleki eğitim merkezlerinde ve iş yerlerinde çıraklık eğitimine başlamasına, belgelendirilmiş nitelikli iş gücü olarak iş hayatına erişimine destek oluyor. Başta çırak öğrencilerin aile üyeleri olmak üzere sekiz bin yetişkine mesleki eğitim kursları verilmesini destekliyor. Çıraklık eğitiminin imajını güçlendirmek için seksen bin kişiye çıraklık eğitiminin avantajları, çocuk işçiliğiyle mücadeledeki rolü ve çocuk işçiliğinin olumsuz sonuçları konusunda farkındalık çalışmaları gerçekleştiriyor. Çıraklık ve mesleki eğitimle ilgili sorumluluğu olan yerel danışma ve karar organlarından beş yüz yetmiş temsilciye farkındalık ve kapasite geliştirme faaliyetleri sunuyor. İMEP, çırak öğrencilerin seslerini duyurmaları ve deneyimlerini paylaşmaları için forumlar, mesleki beceri ve iş kurma fikri yarışmaları düzenliyor. Program kapsamında otuz altı bin sekiz yüz kişi sosyal uyum faaliyetleriyle bir araya geliyor, etkileşimde bulunuyor. İMEP, eğitimlerini tamamlamış genç ve yetişkinleri eğitim sonrası hizmetlerle güçlendiriyor ve onların belgelendirilmiş nitelikli iş gücü olarak iş yaşamına girmelerine destek oluyor.
Böylece İMEP'le ortaokulu bitiren gençler devlet koruması ve güvencesi altında eğitimlerine devam ediyor ve kayıtlı istihdama hazırlanıyor. İş piyasasının ihtiyaçları doğrultusunda nitelikli meslek elemanları ve geleceğin ustaları yetişiyor. Yetişkinlerin mesleki nitelikleri arttırılarak kayıtlı istihdama geçişleri destekleniyor. Türklerin ve Suriyelilerin sosyal ve ekonomik uyumuna katkı sağlanıyor.